Vay canına, bu pastaya bakın. Ah, sizin için kızlar, kim daha iyi yaparsa onu alacaktır. Harika. Başlama zamanı. Tamamdır. Taslak için siyah hamura ihtiyacım olacak. Ve şimdi de fena değil. Çilekli ve ahududulu soslar. Hayır, çikolatalı olsa daha iyi. Zaman doldu. Ne? Şimdiden mi? Ama yapmadık ama hala. Aa, bir fikrim var. Hadi pankekleri bir tabağa koyalım. Tamamdır. İşte böyle. Pastamız hazır. Bravo kızlar, ikiniz de kazandınız. Oley, tebrikler Wednesday. Alın bakalım. Teşekkürler. Yarısı benim, yarısı senin. Hadi gel buraya yarasa. Seninle başlayacağım. Bende ise kalp ve tek boynuzlu at var. Harika. Aa, çok lezzetli. Aynen. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Taş, kağıt, makas. Tekrar. Bu da ne böyle? Vay be! Uçan bir Pikachu yeni ödülünüz. İyi çizerseniz alırsınız. Aklından bile geçirme. Bunu göreceğiz.
Come on!
Öncelikle bunu çizeceğim. Ve sonra doldurabilirim. Ben kazanmalıyım. Ne diyorsun şey?
What?
Evet, daha mı iyi? Böyle yürümez. Ben kazanmak istediğim zaman kimse beni geçemez. Kızlar, bitirin şu işi. Olamaz. Baksanıza benim Pikachu'ya. Ne düşünüyorsunuz? Aferin Enid Wednesday. İstediğini bu olduğuna emin misin? Tamam. Görün bakalım. Aman tanrım, kabus. Kazanan Enid. Yaşasın. Hep bir Pikachu istemişimdir.
Okay.
Aferin, tebrikler.
Cool.
Teşekkürler. Hadi uçalım dostum. Daha neler? Buraya değil. Of ya. Al bakalım. Senin hatan. Yardım edin. Kızlar, bakın kimi yakaladım. Ne tatlı bir şey. Devam edin kızlar. Mükemmel. Öncelikle ben başlayacağım. İyi oluyor. Emin değilim benzediğine. Ama ben çok uğraşıyorum. Bakalım Enid'de ne varmış. Benim bu kalemunum en güzel olacak. Pekala şey böyle olamaz. Biraz eğlenelim. Enid selam. Merhaba.
Ne yapıyorsun orada? Kapattın mı ocağı? Çok iyi, aferin. Enid, şuna bak. Zaman doldu. Süper, sadece çevirmek kaldı. Baksanıza. Ay, Enid sen.
Okay.
Bir dakika. Ay, ne oldu? Bir dakika. Neden pişmedi krepim?
Oh no!
Bu hiç iyi değil. Wednesday kazandı. Nihayet. O bu kalemini alıyorsun. Harika, tam gereken. Görünüşüme mükemmel uyuyor. Siyah da daha iyi. Tatlı bile diyebilirim. Oley, yaşasın yeni tur. Bir elbise istiyorsanız alın bakalım. Hadi başlayalım. İnanılmaz derecede güzel. Berbat bir elbise çizmeyeceğim. Okumayı tercih ederim. Hadi ama Wednesday. Tamam, bana daha iyi olacak. Ne oldu şey? Benimle konuşma bile. İlginç bir kitap okuyorum. Beni rahatsız etme, tamam mı? Aa, pembe tam gereken. Muhteşem bir kıyafet için tam gereken renk. Pekala Enid, göster bakalım. Seve seve. Hoşunuza gitti mi? Hayır. Nasıl ama, neden? Bilmiyorum, bu da ne? Vay canına şey. Bu harika bir şey. Wednesday kazandı. Ne? Hayır, olamaz, yapmayın. Aa, bu senindir, tebrikler. Aman tanrım, iğrenç. Pembeden nefret ediyorum. Ne kadar lezzetli bir pizza. Bu yeni göreviniz. Harika kokuyor. Hadi işe koyulalım kızlar. Çok iyi, çok kolay, pizzaya bayılırım. Bir dilim çizeceğim. Domates, zeytin ve hamur. Vay canına, pizzam hazır. Sadece çevirmek kaldı. Harika. Wednesday, ne yapıyorsun? Ne çizeceğini ve daha havalı hale nasıl getireceğimi görmek istedim. Önce hamuru çizeceğim. Sonra ise onu böyle çizeceğim etrafından ve boyayacağım.
Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim. Bu domatesler, bu zeytin. Zaman bitti, gösterin. İşte buyurun. Süper olmuş Enid Wednesday. Ne, boş pizza mı? Hayır, bu çok garip. Enid sen kazandın. Güzel. Durun, anlamadınız. İşte benim pizzam. Gördünüz mü? Gerçek gibi. Gördünüz mü Enid? Ay be. Pekala, Wednesday kazandı. Biliyordum. Tebrikler, al bakalım. Ama ben de istiyorum. Pizzaya bayılırım. Kazanmalıydın. İnanılmaz bir şey. Aa, çok iştah açıcı. Aa, bir dilim pizzam var. Nefis. Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım. Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha ayakta yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor.
Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak. Hayır. Sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım. Yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtarabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana.
Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Jolie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın. Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerine döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tek takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın.